Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomda İnfaz Koruma Memurluğu, mübaşirlik ve katiplik için önemli olan kavramlardan bahsetmiştik. Bu videoda da gene İnfaz Koruma Memurluğu, mübaşirlik, katiplik için bilmemiz gereken konular üzerine gideceğiz. Sizlerden ricam arkadaşlar, videoya geçmeden önce videoma like atmanız ve kanalıma abone olmanız. Bu şekilde daha fazla kitlelere ulaşabileceğiz. Şimdiden teşekkür ederim. Buyurun başlayalım. İnfaz ne demektir? Mahkemelerce verilip kesinleşen ceza ve güvenlik tedbirlerinin yerine getirilmesine infaz deniyor arkadaşlar. İnfazın amaçları nelerdir? Suçluyu uslandırarak yeniden suç işlemesine engel olmak ve yeniden topluma kazandırmak şeklinde kısa cevap versek kabul görür arkadaşlar. İnfaz hukukunun temel ilkeleri nelerdir? Hukuk devleti ilkesi, insan onurunun dokunulmazlığı ilkesi, eşitlik ilkesi ve sosyal devlet ilkesi. İnfazın kanuniliği ilkesi ne demektir? İnfazın kanuniliği ilkesi ne demektir? Kimse işlendiği zaman yürürlükte bulunan kanunun suç saymadığı bir fiilden dolayı cezalandırılamaz. Kimseye suçu işlediği zaman kanunda o suç için kurulmuş cezadan ağır bir ceza verilemez. İnfazın kesintisizliği ilkesi ne demektir? Mahkeme kesinleşen ve yerine getirilmesini onayladığı cezaya ilişkin hükmü Cumhuriyet Başsavcılığına gönderir. Bu hükme göre cezanın infazı Cumhuriyet Savcısı tarafından izlenir ve denetlenir. İnfazın bireyselleştirilmesi hakkında cezanın infazına ilişkin bir iyileştirme planı hazırlanmasını ifade ediyor arkadaşlar. İnfazın konusu mahkumiyet hükmüdür. İnfazın koşulu mahkumiyet hükmünün kesinleşmiş olması gerekir. Arkadaşlar infaz olması için mahkumiyet hükmünün kesinleşmiş olması lazım. İnfazın konusunu da mahkumiyet ilkesi oluşturuyor. Mahkumiyet hükmü oluşturuyor. Hüküm ne demektir arkadaşlar? Duruşmanın sona erdiği açıklandıktan sonra hüküm verilir. Beraat ceza verilmesine yer olmadığı, mahkumiyet, güvenlik tedbirlerine hükmedilmesi, davanın reddi ve davanın düşmesi kararı hepsi hükmün konusunu oluşturuyor arkadaşlar. MahkûmiyetKararı ne demek oluyor? Yüklenen suçu işlediğinin sabit olması halinde sanık hakkında verilen karara mahkumiyet kararı deniyor. Olağan kanun yolları nelerdir? İtiraz, istinaf ve temyiz. Olağanüstü kanun yolları nelerdir diye soru gelirse, olağanüstü itiraz, yargılamanın yenilenmesi ve kanun bozmadır. Devam edelim arkadaşlar. Müddetname ne demektir?
Hükümlünün ceza infaz kurumuna tesliminde kendisine ilamı infaz eden Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından infaz defter numarası, ceza infaz kurumuna alındığı ve salıverileceği tarihi, ceza süresini ve cezanın hangi mahkeme ve hükme ilişkin olduğunu ihtiva eden belgedir. Ceza ne demek oluyor arkadaşlar? Kanuni tipe uygun, hukuka aykırı, kusurlu insan davranışı olarak tanımlanan suç karşılığında uygulanan yaptırım. Tekrar edelim arkadaşlar. Kanuni tipe uygun, hukuka aykırı, kusurlu insan davranışı olarak tanımlanan suç karşılığında uygulanan yaptırıma ceza deniyor. Peki cezanın nitelikleri nasıl olması lazım? Yani insan haklarına aykırı olmaması lazım arkadaşlar. Mutlaka kanunda düzenlenmiş olması lazım. Ceza bireyselleştirilebilir olmalı. Sadece o suçu işleyen kişiye uygulanmalı. İnsan onuruyla bağdaştırılabilir olmalı. Geri alınabilir ve düzeltilebilir olmalı. Devlete az yük getirmeli ve suçlu için etkin, caydırıcı olmalıdır. Hapis cezaları nelerdir? Müebbet hapis, ağırlaştırılmış müebbet hapis, süreli hapis. Adli para cezası ne demek oluyor arkadaşlar? Suçlunun mal varlığına yönelik bir yaptırım olup, işlenen suçun karşılığı olarak yasada öngörülen sınırlar arasında belirlenerek hükümlüden alınan bir miktar paranın devlet hazinesine ödenmesidir. Güvenlik tedbirleri neler oluyor arkadaşlar? Belli hakları kullanmaktan yoksun bırakma, müsaadere, çocuklara özgü güvenlik tedbirleri, akıl hastalarına özgü güvenlik tedbirleri, mükerrirlere özgü güvenlik tedbirleri, tüzel kişilere özgü güvenlik tedbirleri, alkol ve uyuşturucu bağımlısı kişiler hakkında güvenlik tedbirleri diye sıralayabiliriz. Peki arkadaşlar, hükümlünün hakları nelerdir diye soru gelirse, hükümlünün savunma hakkı vardır. Özel hayat ve kişiliğini korunmasını istemesi hakkı vardır. Keyfi, kötü muamele ve işkence görmeme hakkı vardır. Haberleşme ve iletişim kurma hakkı vardır. Telefondan yararlanabilme hakkı vardır. Hükümlünün sevki ne demek oluyor arkadaşlar? Tutuklu ve hükümlülerin duruşma, savcılık soruşturması, hastalık veya sınav gibi nedenlerle geçici olarak infaz kurumu dışına çıkarılması ve görev bitiminde tekrar infaz kurumuna teslim edilmesine hükümlünün sevki işlemi deniyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle ben yakınlaştırayım sizler için. Daha net ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım alabilir. Bu şekilde çeviriyorum arka tarafı da.
Şöyle iyidir arkadaşlar. Bu şekilde ekran görüntüsü alabilirsiniz. Arkadaşlar videolarıma teşekkür ederim. Bir izliyorsunuz, görüntülemeler yapıyorsunuz. Fakat abone sayımızda düşüklükler var arkadaşlar. Abone sayımız istediğimiz şekilde ilerlemiyor. Sizlerden ricam arkadaşlar, bu verdiğim bilgiler öyle inanın yani oturup kendinizi araştırsanız bulursunuz. Tabii ki de hani vaktinizi alır. Belki başka bir işte çalışıyorsunuzdur. Veya hani uğraşmak istemeyebilirsiniz. Size hazır bilgiler sunuyorum arkadaşlar. Bilgilerim böyle kaliteli, güzel bilgilerdir. Bunun karşılığında da arkadaşlar sizlerden kanalıma abone olmanızı ve videolarıma like atmanızı rica ediyorum. İnşallah herkes emeğinin karşılığını alır arkadaşlar. Herkes hak ettiği yere yerleşir. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.